Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı oldukça pratik ve çok lezzetli soğanlı çörek tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Buyurun tarifimizin yapımına geçelim. Çörek hamurumuz için yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü, bir su bardağı ılık suyumuzu, bir yemek kaşığı toz şekerimizi ve bir paket instant mayamızı alalım. Bir yemek kaşığına tekabül ediyor. Malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım. İçerisine yarım su bardağı sıvı yağımızı, bir adet oda sıcaklığında yumurta akımızı ekledikten sonra karıştırma işlemine devam edelim. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Eğer soğuk malzemelerle hamurunuzu hazırlarsanız tariften güzel bir sonuç elde etmezsiniz. Üzerine unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve videoda gösterdiğim gibi özlü bir hamur elde edene kadar dört beş dakika iyice yoğurdum. Bu tarz mayalı tariflerde hamurunuzu ne kadar güzel yoğurursanız hazırlayacağınız tariften o kadar güzel sonuç alırsınız. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Kasemin içerisine aldım. Mayalanırken streç filme yapışmaması için üzerine hafifçe yağladım. Streç film ile kapattıktan sonra kalın bir bezin içerisine sarıp sıcak bir ortamda mayalandırmaya bıraktım. Bulunduğu ortamın sıcaklığına göre mayalanma süresi değişebilir. Çöreğimin iç harcı için kabuklarını soyup yıkamış olduğum üç adet orta boy soğanımı yarım ay şeklinde doğradım. Eğer kullanacağınız soğanlar çok büyükse iki tane de yeterli olacaktır. Ben çöreğimi soğanlı olacak şekilde hazırladım. Sizler dilerseniz iç harç olarak kıyma, patates, kaşar peynir ya da lor peynir de kullanabilirsiniz.
Soğanlarımı kavurmak için bir tavamın içerisine yarım çay bardağından daha az sıvı yağımı aldım. Yağım kızdıktan sonra içerisine soğanlarımı ekleyip kavurmaya başladım. Bu aşamada içerisine bir çay kaşığı toz şekerimi de ekledim. Soğanlarımın daha güzel bir şekilde karamelize olması için ve tekrar iyice karıştırarak kavurma işlemine devam ettim. Kavrulan soğanlarımın üzerine bir tepeleme çay kaşığı pul biberimi, yarım çay kaşığı karabiberimi, bir silme çay kaşığı tuzumu ekledim ve hepsini karıştırarak kavurma işlemine devam ettim. Son olarak üzerine yarım demetten daha az doğramış olduğum maydanozumu ekledim. Bu şekilde bir iki dakika daha kavurduktan sonra ocaktan alıp bir kenarda soğumaya bıraktım. Benim hamurum yaklaşık otuz dakikanın sonunda çok güzel bir şekilde mayalandı. Önce kasemin içerisinde toparladım. Daha sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve dört beş saniye kadar hamurumu tekrar yoğurdum. Bu işlemi mutlaka yapalım. Çöreğimiz piştikten sonra maya kokmaması için. Büyük bir beze haline getirmiş olduğum hamurumu ortadan ikiye böldüm. Bezelerimi avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu aşamada büyük olan bezenin üzerindeki fazlalığı alıp küçük bezeye ekleyebilirsiniz. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur hazırlamamız gerekiyor. İlk şekil vermiş olduğum bezemden başlayarak önce elimle daha sonra bir merdane yardımıyla kullanacağım tepsimin büyüklüğüne göre açtım. Ben kırk santim çapında bir tepsi kullandım. Hamurumu yeteri miktarda açtıktan sonra taban kısmına yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsimin içerisine aldım ve elimle her yeri eşit olacak şekilde düzelttim. Ben bu tarifte yuvarlak bir tepsi kullandım. Sizler dilerseniz aynı tarifi kare bir tepsinin içerisinde de hazırlayabilirsiniz. Soğutmuş olduğum soğanlı iç harcımı hamurumun her yerine gelecek şekilde dağıttım. Soğanlı iç harcımın üzerine son olarak rendelemiş olduğum köy peynirimi serptim. Sizler dilerseniz kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Eğer kullanacağınız peynir çok tuzluysa iç harcınızı hazırlarken tuz kullanmanıza gerek yok. İkinci bezemi de yeteri miktarda açtıktan sonra tepsimin içerisine aldım ve elimle her yeri eşit olacak şekilde düzelttim. Daha sonra parmak uçlarımla hamurumun kenar kısımlarını içe doğru sıkıştırdım.
Çöreğimi bu şekilde hazırladıktan sonra üzerini temiz bir bezle örttüm ve sıcak bir ortamda on beş dakika tepsi mayasına bıraktım. on beş dakika tepsi mayası yaptırdıktan sonra videoda gösterdiğim gibi bir çırpıcı yardımıyla çöreğimin üzerini şekillendirdim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Daha çok kişiye ulaşabilmem için tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Çöreğimin üzerine sürmek için ayırmış olduğum iki adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sıvı yağ koyup iyice karıştırdım ve bir fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürdüm. Çöreğimi önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda pişirdim. Eğer fırınınız pişirme işlemini geç yapıyorsa yüz seksen derecede değil yüz doksan derecede pişirmenizi tavsiye ederim. Çöreğim pişti. Fırından aldıktan sonra üzerini temiz bir bezle örtüp beş dakika beklettim. Sizlere şöyle iç dokusunu ve ne kadar güzel piştiğini yakından da göstermek istiyorum. Hem altı hem de üstü nar gibi kızardı. Pamuk gibi yumuşacık bir dokusu var. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.